Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Enes kardeşimizin hesabındayız. Kendisinin kadrosuyla bir maç yapacağız ama biliyorsunuz ki iOS'ta ve Android'de coinsler farklı oluyor. Yani iOS'ta yüklediğiniz bir coins'i Android'de yüklediğinizde coins'i olarak iOS'ta göremiyorsunuz. Kardeşimiz rica etti. 1200 MyClub iOS'ta varmış. Kendisinin iOS cihazı olmadığı için bu coinsleri benim açmamı istedi. Dostlar, ilginç de bir dizilişi var. Hemen şöyle kontrol edeceğim. Normalde biliyorsunuz oyunda defansif orta saha çok önemlidir. Hemen oyun planı dediğimde burada gördüğünüz gibi yani bunları defansif orta saha yapabiliyorsunuz ama bunları 2 go ve OOS yapıp yani şu bölgede bir tane oyuncusu, defansif orta saha oyuncusu yok. Eğer iki defansif orta sahada yaparsanız bu şekilde kanatlarda biraz kanatlara açık defansif orta saha oluyor. Yani bana biraz ilginç bir diziliş geldi. O yüzden topları açtıktan sonra bu dizilişte maçta yapacağız. Kendisinde 102'lik Messi var. Abi dedi tek tek açmanı istiyorum. Hani gelirse çok fazla şey, yani 14 topa 12 topa ne kadar gelir bilmiyorum açıkçası ama hani olur 5. 6. topta gelirse coins'e ihtiyacım var. Geri kalanlar kalsın dedi. Hadi bismillah diyoruz, basıyoruz. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Bu arada inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Sizler bu hafta buldunuz mu bulmadınız mı yorumlara yazarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz dostlarım. İlk toptan karavanayı tabii ki de yapıyoruz. Şimdi hemen geldim bastım. Bir de şuna ben bu videoyu çekerken şu anda çarşamba. Yani çok az bir yani perşembe geldiğini düşündük. Yani bayağı oldu topu gelelim Messi'lerin. Genelde biraz fazla olduğunda, süre uzadığında verme ihtimalinin arttığını eskiden görüyorduk. Ama şimdi vermeyince vermiyor babacığım. Yani son saniye bile bassam pakete vermiyor. Üçüncü topta karavana okeyledik. Bir de uzun süre hesapta olan bir coins'ti bu. Ondan dolayı bakalım. Neyse, negatif düşünmeyelim. Hadi bismillah diyoruz. Dördüncü topumuz karavana. Bastık tekrardan. Yani bu tasarım kartlar çok kötü kartlar tabii. Şimdi Messi değil, gelenler için söylüyorum arkadaşlar. Yoksa Messi kartlarının herhangi birinin gelmesi bizim için yeterli olacaktır. Dizilişle deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Toplam 7 topumuz kaldı. Bastım tekrardan. Herhangi bir Messi'den siz hangisini tercih edersiniz? 35 yaşındaki Messi mi? 27 yaşındaki Messi mi? 21 mi? Geceleri 12'de yayınlar açıyoruz ve konsolda deniyoruz arkadaşlar. Konsolda açık söyleyeyim. Hani ben 27'lik Messi'yi en fazla beğendiğim Messi oldu ama 21'lik Messi'yi de çok beğendim. Bazıları 35'liği beğendi. Bilmiyorum artık. Tercih sizin. Yorumlara yazarsanız bakalım kim daha fazla hangi yaştakini beğenmiş, onu kontrol etmiş olalım. Tabi bunun için çıkarmanıza gerek yok. Biz tabii ki de hepsini test ettik çıkaranlar hesaplardan ama en azından şöyle yapılabilir. Siz kağıt üzerinde kimi beğendiğinizi yazabilirsiniz. Son 5 top. 505 MyClub parası var. Yani çoğunu açtık, azı kaldı. Bakacağız birlikte. 12 top çok çok az bir top. Yani toplamda 150 top içerisinde olduğunu varsayarsak dostlar ister istemez. Miller geldi.
Şöyle bastım. Son 4 topumuz. Yani şöyle tabii ki de Enes'e kardeşim bir tane çıktı. Şu Messi'yi çıkardım demeyi çok isterim döndüğümde. Ama bakalım olacak mı olmayacak mı? Son 3 top. Bastım şöyle. Hadi bismillah. Hadi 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 hadi. Oğlum özel tasarım bir kart da vermedi ya. Ve son 2 topumuz arkadaşlar. Son topa da kalırsa inanılmaz olur ama yani o kadar da kalbimiz dayanmaz. O yüzden ver bir an önce. Ve bu topta karavan oluyor ve son topa geliyoruz. Ve son topu da basacağız şimdi. Okeyliyorum ve daha sonra maça geçeceğiz. Ama Messi ile maç yapmayı çok isterdim. Olmadı. Dostlar maalesef karavana. Gelin isterseniz maça geçelim. Bakalım bu taktik ve diziliş gerçekten keyifli miymiş? Birlikte kontrol edeceğiz. Dostlar rakibimiz sistem buldu. Güzel bir şekilde maça geçeceğiz. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Rakip Lionel Messi ile başladı. Rakibin kadrosu bize göre birazcık mütevazi bir kadro. Foti, Ginter, Delight çok güzel gördü. Bu Uribe de çok iyi oyuncu. Neymar. Sen kanka böyle yaparsan biz senden topu nasıl alacağız kardeş? Biz senden topu nasıl alacağız? Uribe. Ver artık be. Laimer. Laimer pas. Aldık. Süper. Ve Sadio Mane gidiyor. Sadio Mane attı pasını. Şimdi Figo. Figo döndü. Hadi oğlum. Olmadı. Dikkat. Laimer. Uribe. Kanka bu kadar ayağında topu tutarak yani bu değil yani, anladın. Zaten 6 dakika maç arasını satayım. Ne kaybedeceksin ya? Bellingham. Bellingham arayı çok iyi gördü. Aa, top çevirme mi? Ulan. Attım mı? Ulan top çevir. Nefret ediyorum top çevir. Aldım. Lionel Messi. Messi döndü. Olmadı. Delight. Delight pasını verdi. Aldık Nuno Mendes'te. Pasımızı verdik, harikasın. Şimdi baksana Drogba nerelere kaçıyor babacığım ya. Arkadaşlar top çevirmeyi oyundan bence kaldırmaları gerekiyor. Aldım. Çok güzelsin. 2'ye 1 mi yapacağım? Lionel vuramadı. De Jong verdi. Oyarzabal. Çok güzel aldım. Ve öncesinde yapılan hareket foul. Dostlar top çevirmede ya ileri koşmuyor be kardeşim oyuncular. Nefret ediyorum top çevirmeden. Allah belasını versin top çevirmenin ya. Bu kadar da büyük konuşuyorum arkadaş. Oyarzabal. Bu arada rakip de büyük ihtimal top çevirme. Süper. Böyle zaten Allah cezamızı versin diye Konami de iki tane top çevirmeyi falan birlikte mi oynattırıyor acaba? Alır mıyız? Aldım. Süpersin. İndirdim. Verdim tekrardan. Geçmedi Ginter. İyi top Oyarzabal. Verdi Uribe.
Aman diyeyim aldım. Çok güzelsin. Çok güzel gördüm orada. Geçmedi. Tabii Drogba olduğu için forvette büyük ihtimal kanada gidip orta açıyordu kardeşimiz de. Ondan dolayı bu taktik olabilir. Yani şöyle yapıyor. Sonra Drogba ile kafayı vuruyor arkadaşlar. Yani bu şekilde tabii puan kasılıyor. Maalesef oyunda hala mobilde orta bug'ı var. O yüzden de Drogba gibi oyuncular çok çok iş yapıyor. Konsolda şu Drogba'ya yani 20 tane orta açsan maksimum 2 tanesini vurur. Vuramıyor bir türlü. Ama burada cayır cayır vuruyor. Bu arada Messi 32. dakikada yoruldu. Vay arkadaş diyorum, attım. Bir pas daha. Sadio Mane gidiyor. Şimdi içeri gireceğim. Bir orta daha açacağım. Açtım. Gördüğünüz gibi Drogba offside bayrağı havada ama yine vurdu mu vurdu babacığım. Benim için önemli olan o. Gördüğünüz gibi offside olmasa cayır cayır 2-0 yapmıştık bile. Kaleci kullanacak. Şöyle bir tık da takımı ileri alıyorum. Neuer. De Jong. Foti. Ginter aldık mı? Süper. Harika. Drogba geçiyordu. Foti aldım. Çok güzel. Drogba bir de ayakla mı olmadı? Tabi ayak biraz sıkın. Oğlum ne ara yoruldular lan? Drogba da yoruldu. Attım pasımı. Messi bir pas daha. Geçer mi? Ortaya açtım. Drogba bir de ayakla vurmayı çok istiyor. Pres. Dikkat. Uribe alamadık. Yürü be. Gidiyor gole Messi. Messi Delight aldı. Çok güzel.
There will be 1 minute added time.
Verdim pasımı. Bir orada bir karışıklık oldu ama hoca bitir tadında bırak ilk yarıyı. Hoca ilk yarıyı tadında bırak ve ilk yarı 1-0 üstünlüğümüzde geçiyor. Drogba'ya attırdık. Bir tane de sayılmayan golümüz mevcut arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda rakibimiz bizim Drogba'mızı durdurabilecek mi?
Please join me in wishing all the best to the members of the celebrating their wedding anniversary today.
60'tan sonra eğer oyun hala riskli olursa Kylian Mbappe'yi de oyuna sokacağız. Didi Drogba ile başladık. Nuno Mendes çok güzel. Harikasın. Şimdi döndüm. Bak çok rahat. Verdim pasımı. Ortaya açtım. Drogba'ya doğru kötü bir orta. Eğer iyi bir orta olsa o kesin goldü. Aldım. Verdim pasımı. Şimdi Sadio Mane. Savunmaya da son anda çarpan bir müdahale. Kaleci kol de bıraktı. Ama maalesef ki kaleci o halde bile abi özlemişiz ya. Neuer'i kalelerde görmeyi gerçekten özlemişiz. Orta. Vur be Sadio, olmadı. Atak devam edecek şimdi. Delight yapma. Sen stopersin. O plaseler ne öyle. Aldık. Lionel Messi olmadı. De Jong. Dikkat. Aldık.
James. James pasını verdi. Çok güzelsin. Bir pas daha içeriye. Lionel Messi. Kaleci gerçekten ecel telleri dökse de gol yemeden yine savuşturdular bu hata. Önemli olan oydu onlar için. Dakika 60'a girdiğimizde eğer ki o da eğer oyun planına girmezse belki durabilir ama duramam. Drogba şimdiden baksana abi ya. Yani görmüyor. Aa! Oğlum sen bu hatayı bana ama ya böyle iş ama ha. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptı ama oyun şu anda bir yardım mı? Yardım yataklık mı ediyor? Bir şeylik oluyor. Lütfen oyun yapma böyle şeyler. Neuer. Dedi ki bir daha problem olmaz. Ben bu arada Drogba'yı sakatlayayım diye staminasını iyice bitirmeye çalışıyorum. Uzun gönderdi. De Ligt mı Messi mi? Yani Messi'den de topu al diyorum ya. Hani şu an acayip bir bana bir köstek olma durumum var Konami'de. Bunu fark ettim ama problem yok. Neyse. Şöyle atacağım. Gel kanka. Şuradaki boşluğu gördüm. Ya yemin ediyorum dolmuş şoförü gibiyim ya.
The attendance for this match was 71,649.
Hemen görüyorum. Çok güzel. Ay olmadı. Voloyes. Oğlum bu adam bir şey söyleyeyim mi? Bayağı... Bu adamın bana bir golü var ya. İndir artık hadi bir tanem. İndir. Şimdi. Çok güzel. Dostlar bir oyun planı yapmak durumundayım. Yoksa bu maç çok sıkıntı olacak gibi. Verdim. At bakayım yavrum, harikasın. Verdim. Kaç oğlum? Harikasın. Yo hiç de o kadar harika bir durum yokmuş bu arada. Pres yapıyoruz. Aldım. Nuno Mendes de cayır cayır değil mi ya? Çok iyi. Şöyle verdim. Verdim. Ortaya. Harikasın. Bir daha verdim. Kaç kanka. Luis Figo. Drogba çıkacaksın. Son bir kafa. Oğlum bunu da atacaktı neredeyse. Bu arada Figo'nun yerine orta özelliği var. O yüzden sağlam ortalar açacaktır. Gerçekten bu arada taktiği beğendim. Yani orta kafa için. Çünkü iki tane şu oyuncular buraya yakın olduğu için çok rahatlıkla bunlar birbiriyle uyum içerisine girebiliyor arkadaşlar. Hoşuma gitti. Mbappe'yi kanada alalım. Haaland'ı forvete alalım. Son'u gelip buraya alalım. Onun dışında Rafael Leao'nun ofansif orta saha kartı bu. Son olarak da Gascoigne Go oynayabiliyor muydu? Oynayabiliyor. Tamam, ilerideki beşliği değiştirdik. Rakibin bize göre kadrosu çok mütevazi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani hakikaten birçok oyuncusu full bile değil. Belki yarı hesabı, belki de oyunu çok oynamıyor. Ama ona rağmen bilmiyorum cayır cayır yani kurtardı paçayı 1-0 şu anda. Bir tane de gol sıkıştırsa bizden puan alıp gidecek. Çok güzelsin. Attım. Olmadı. Laimer iyi gördü. Aman dikkat. Eyvah. Valoyes durdu. Valoyes pas geçmedi. Gascoigne. Oğlum artık şu oyuncu değişikliklerini de yaptık. Bir tane gole ihtiyacımız var. Delight. Şöyle bir gönderdim ama. James. Kanatta boşluk. Çok güzelsin be.
Bir orta daha. Haaland'a doğru. Dostlar uzun adamlar her zaman için iyidir. Gönderdi. Res. Bas bas bas. Bas. Çok kötü şeyler hissediyorum. İnanılmaz kötü şeyler hissediyorum, aldım. Çok güzelsin. Gascoigne. Ah. Bu arada Laimer ücretsiz verilen Laimer sanırım. O da iyi bir kart. İyi ki ortaya dönmedi. Gönderdiği yerde 3 kişiyiz orada arkadaşlar. 3 kişiyiz. İndir be bebeğim. Rafael Leao. Çok güzelsin. Pas geçmedi. Messi. Şu maçın artık bir önce bitmesini istiyorum. Aldım.
There will be 3 minutes added time.
Verdim pasımı. Orada bir verkaça girebilirsem. Nereye giriyorsun anasını satayım? Nereye? Neymar. Ara topu da verdi. Hoca bitir artık. Tadında bırak hoca. Hoca ben bu 1-0'a razıyım artık. Lütfen hoca. Allah şükür olsun. Dostlar güzel keyifli bir yani videoydu. Benim açımdan en azından kazandığım için ama gerçekten de istediğimiz skoru alsak da daha fazla gol atmak isterdik. 8 tane şutumuz var. Rakibin kaleye şutu yok ama ne yalan söyleyeyim son dakikaya kadar çok zorladı.
And a quick reminder today to please take all pedestrians located by the entrance gate.
İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.